K. Sevgili arkadaşlar bakın millet bu efendime söyleyeyim manyetizmadaki sağ el kurallarından biraz muzdarip. Bunun sebebi arkadaşlar çok çok farklı farklı algılanması. Halbuki üç tane genel kural var. Birincisi avuçlama yöntemi. Manyetik alanın yönü bulunurken avuçlama yöntemini kullanıyoruz. Bakın düz telden başlayalım. Arkadaşlar burada bir baş parmak var, bir de dört parmak var. Avuçladığımızda hangisi akımı gösteriyorsa diğeri de manyetik alanı gösterir. Bakın arkadaşlar. Alo, tık tık içe doğru. Kimse yok mu? Buradan çıktım. Buradan girdim, buradan çıktım. Evet. Girdiğimiz yer içeri, çıktığımız yer dışarı. Bu kadar. Hani bazıları diyor mesela arkadaşlar şöyle akımı, akım sana doğru olduğunda sağ tarafı iç, sol taraf. Şöyle kendini döndürürsen böyle bu tarafa doğru sağ taraf, sol taraf. Tabi tahtayı döndüremeyiz ama kağıdı döndürebiliriz. Öyle şeyler yapanlar da var. Biz sadece arkadaşlar avuçlama yöntemi diyoruz. Görüldüğü gibi dört parmak akımın yönünü gösteriyor. Baş parmak manyetik alanın yönünü. Dört parmak akımın yönünü. Baş parmak manyetik alan. Çarpı dışa doğru şey pardon nokta içe dışa doğru çarpı içe doğru. Arkadaşlar buradaki manyetik alanın büyüklüğü K iki pi i bölü R ile verilir. Şu düz telde ise arkadaşlar K iki i bölü R. Bakın dikkat edin veya D diyelim şuraya genel olarak arkadaşlar. D dedik. Dikkat ederseniz sadece bir pi çarpanı var arkadaşlar. Pi çarpanı var. Ha bobin arkadaşlar. Bobini de gösterelim. Ha şurada bobin de gösterelim. O da aynen A Y T konusu olabilir ama olsun. Şimdi gösterelim. Bakın arkadaşlar. Baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde bobini avuçladığımızda yana açılan baş parmak manyetik alanın yönünü vermektedir. İşte arkadaşlar B'nin yönü bu. B'nin çıktığı yer N kutbu, girdiği yer S kutbu gibi davranacak. Şu şekilde, şu şekilde diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki bu arkadaşlar bobinin merkezinde oluşan manyetik alanın büyüklüğü K dört pi N sarım sayısı I bölü L sarım sayısı sarımların uçları arasındaki mesafe uzunluk diyebiliriz. Evet, geçelim. Bunlar arkadaşlar dediğim gibi A Y T'de biraz daha detaylı göreceğiz. Yani farklı bir şey de yok ha, onu söyleyeyim. Aynı şeyler. Farklı bir şey yok.
Biliyorum çocuğa saçmalama.
İ akımları geçmektedir. Buna göre K L M noktalarının hangilerinde oluşan manyetik alan eksi x yönündedir?
Nereye baktın?
Arkadaşlar
Sekiz.
Şunun oluşturduğu. Alo bir dakika kardeşim. Canım kardeşlerim. Bakın arkadaşlar akım şu. Akım dışa doğru. Şunun oluşturduğu görüldüğü gibi arkadaşlar eksi x yönünde. Evet. Demek ki K'yı alacağım.
Eskileşme kalkışını.
K'nın olmadığı D, E şıkkında göremiyoruz. Evet arkadaşlar. Y'nin oluşturduğu içe doğru alakası yok. Arkadaşlar. Zaten tel ile oluşturduğu manyetik alan birbirine dik düzlemlerdir arkadaşlar. Bakın. Tel burada ne? Sayfa düzlemine dik. Manyetik alan sayfa düzleminde. Tel sayfa düzleminde, oluşan manyetik alan sayfa düzlemine dik. İçe doğru, dışa doğru. Evet, şuraya bakalım arkadaşlar. Baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde bu şekilde dönüyor. Bakın bu şekilde, şu şekilde. Evet. Her noktada arkadaşlar çevre. Görüldüğü gibi arkadaşlar bu da eksi x yönünde oldu. Kim bu? K ve M. Cevap şıkkı gözüküyor.
E şıkkı yok hocam.
Herhalde E şıkkı.
Evet.
Hani E şıkkı nerede?
Yok hocam.
Ha.
Köyde de yok.
Evet arkadaşlar E şıkkı K M.
Öyle var. Varmış bak.
Aa, elimde kaldı.
Föyde varmış. Tamam, can sağ olsun. Tamam kardeşim yeter bu kadar. Bugünlük yeter.